Merhabalar, Balıkesir Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Gıda Mühendisliği 2. sınıf öğrencisi Eda Demirler. Gıda mühendisliği, insanlığın temel ihtiyacı olan beslenme ihtiyacını karşılamak için sektöre kalifiyeli eleman yetiştirmek üzere kurulmuştur. Gıda Mühendisliği bölümünde ısı ve kütle transferi, gıda muhafaza metotları, mikrobiyoloji gibi dersler bulunmaktadır. Verilen dersler bize gıdanın tarımdan sofraya kadar geçen sürecini anlatmayı amaçlamaktadır. Gıda mühendisliğinde zorunlu staj bulunmaktadır. Bu staj 40 iş günüdür. Genellikle staj yerlerimizi kendimiz buluyoruz. Gıda mühendisi bulunduran her yerde stajımızı yapabiliriz. Gıda mühendisleri araştırma merkezlerinde, fabrikalarda, otellerde iş bulabilir. Gıda mühendisleri gıdanın üretiminden ambalajlamasına kadar geçen süreçten sorumlulardır. Gıda mühendisliğini tercih etme sebebim çocukluktan beri mühendis olmak istememdi. Balıkesir Üniversitesi'nin güçlü ve akademik kadrosu bize her türlü alanda destek vermektedir. Ayrıca okulumuzun kütüphane ve laboratuvar imkanları diğer üniversitelere göre çok daha iyidir. Ben de bu imkanlardan oldukça fazla yararlanmaya çalışıyorum. Gıda mühendisliğinden mezun olduktan sonra et fabrikasında çalışmak istiyorum. Bölümü tercih edecek öğrencilere önerim kitap okumaları, yabancı dillerini geliştirmeleri ve bölümü iyi araştırmalarıdır. Üniversite sınavına girecek öğrencilere başarılar diliyorum.